Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben bu oyuncaklarımı açacağım. Yeni anneannem almış. Şimdi ilk başlayalım bundan. Nereden açılıyor bu? Arkadaşlar inanmıyorum. Düştü arkadaşlar. Bekleyin bir. Düştü. Düştü bakalım. Ay ne çıkacak? Aa, bu ne? Bakın arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Ne bu? Aa, şeker de çıkmış. Hem ne şekeri? Aa, bir tane böyle kuşlu bir sticker'ım var arkadaşlar. Aa, ben sticker'a bayılırım. Yaşasın. Bu ne? Hiç açılmıyor. Açılır mı? Arkadaşlar bu bir ayna. İnanamıyorum. Bunun bir ayna olduğunu. Nasıl bir ayna bu? Kedili bir ayna. Çok tatlıymış. Evet, bu burada dursun. Başka bir şey çıkmadı. Bakın kutusuna arkadaşlar. Kutusunun önünde de böyle bir kalp varmış. Şimdi bu arada kumbara arkadaşlar bu olan. Biz bunu da açalım. Ben kullanabiliyorum. Çünkü ben o yaşa geldim artık. Yaşım. Yani bir sürü arkadaş izliyor biz. <laughs> Bakın burada da bir kamyon sticker'ımız çıktı. Bu ne? Oyuncak tabii. Bu bir ne? Bilmiyorum ki. Ne olduğunu başka. Bir tane daha sticker'ımız çıktı arkadaşlar. Aa, dövme çıktı. Ne dövmesi arkadaşlar bu? Bakın böyle gözüküyor mu acaba? Gözüküyor mu? Ama bilmiyorum. Lollipop'umuz çıktı her zaman. Arkadaşlar bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.